Piyade Teğmen Abdülkadir Bayram, Üst Bölge Komutanı. Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sol! Abdülkadir Bayram.
Asil milletimizin temsil eden al bayrağı sana teslim ediyorum.
Asil Türk milletimizin şeref ve namus temsili olan şanlı Türk bayrağımızı öpüyor ve teslim alıyorum komutanım. Sağ ol. Sağ ol.
Astsubay Çavuş Ali Hakan. Astsubay Kıdemli Çavuş Ali Çetin. Özel Kuvvetler Puma Operatörü.
Aferin sana.
Sol.
Hadi kolay gelsin.